Konya'nın Bozkır ilçesine bağlı küçük mahallede toprak evlerin arasında sıkışmış dar sokaklar vardı. Bu sokakların birinde yan yana duran iki eski ev yılların ağırlığıyla çökmüş gibi birbirlerine yaslanmışlardı. Sol taraftaki evde Yusuf yaşardı, sağ taraftakinde ise çocukluk arkadaşı Harun. Yusuf ve Harun, beşikten mezara kadar sürecek dostluklarının temellerini bu dar sokakta atmışlardı. Yusuf'un babası erken ölmüş, annesi de onu büyük zorluklarla büyütmüştü. Harun'un ailesi daha varlıklıydı ama o hiçbir zaman arkadaşını yalnız bırakmamıştı. Birlikte büyümüş, birlikte okula gitmişler, birlikte iş aramışlardı. Ama aralarında hiç dile getirilmeyen bir sır vardı. Yusuf'un akrabası Gülcan her yaz tatilinde buraya gelirdi. Büyük şehirde okuyan, güzel ve zarif bir kızdı. Yusuf daha 16 yaşındayken ona tutulmuştu. Kalbi ona çarparken gözleri onu arar dururdu ama asla cesaret edip açılamazdı. Gülcan onun için ulaşılmaz bir rüyaydı. Yıllar geçti. Gülcan üniversiteyi bitirdi ve artık köye gelmiyor, büyük şehirde çalışıyordu. Yusuf ise her geçen gün daha içine kapanıyor, sessiz bir aşkın ağırlığı altında eziliyordu. Harun bu durumu fark etmiş ama nedenini anlayamamıştı. Ta ki o lanetli güne kadar. Yusuf o akşam Harun'un evinden çıkarken sanki dünya başına yıkılmıştı. Harun sevinçle ona müjdeyi vermişti. "Yusuf kardeşim, sana bir haberim var. Gülcan'la evleneceğiz." O an Yusuf'un dünyası durmuştu. Yılların biriktirdiği sessiz aşk bir anda paramparça olmuştu. Harun konuşmaya devam ederken Yusuf'un kulakları uğuldar olmuştu. "Sen de tanırsın onu, Hacer teyzenin kızı. İstanbul'da çalışırken tanıştık. O da beni beğenmiş, aileler de razı. Nikahı önümüzdeki ay kıyacağız. Sen de şahidim olacaksın, değil mi?" Yusuf zorla gülümsemeye çalışarak başını sallamıştı. "Tabii, tabii kardeşim. Allah mesut etsin sizi." Ama içi yanıp tutuşuyordu. Gece evine döndüğünde odası ona mezar gibi geldi. Yatağına uzanıp tavanı seyrederken yılların hayalleri gözlerinin önünden geçti. Gülcan'ın güzel yüzü, tatlı sesi, zarif hareketleri hepsi artık Harun'un olacaktı. O gece Yusuf bir karar verdi. Akıl almaz, korkunç bir karar. Mahallede herkesin çekindiği ama ihtiyaç olduğunda başvurduğu bir adam vardı. Adı Bekir amcaydı ama herkes ona üfürükçü derdi. Evinin duvarları kurşun kalemle yazılmış ayetlerle kaplıydı. Kapısının önünde garip kokular tüter dururdu. Yusuf o gecenin karanlığında Bekir amcanın kapısını çaldı. Yaşlı adam gece yarısı gelen bu ziyaretçiyi şaşırmadan karşıladı. "Hoş geldin oğlum, seni bekliyordum." "Beni mi bekliyordunuz?" "Elbette. Gözlerindeki ateşi, kalbindeki yangını görmek için falcı olmaya gerek yok. Otur şuraya, derdini anlat." Yusuf utanç içinde durumunu anlattı. Gülcan'a olan aşkını, Harun'la evleneceğini, çektiği acıları Bekir amca dinlerken başını sallıyordu.
Anladım oğlum. Sen istiyorsun ki o kız seni sevsin, değil mi? Evet. Ama bu mümkün mü? Her şey mümkün oğlum. Ama bazı şeylerin bedeli ağırdır. Bekir amca kalktı, evin en karanlık köşesinden eski bir kitap çıkardı. Sayfaları sararmış, kapağı yıpranmış olan bu kitabın içinden garip semboller, anlaşılmaz yazılar fışkırıyordu. Bu kitap cinlerin dilini bilenler için yazılmıştır. İçinde aşk büyüleri, bağlama duaları var. Ama dikkat et oğlum, bu işler şakaya gelmez. Yanlış yaparsan büyü ters teper. Sen sevgi beklerken nefret bulursun. Mutluluk beklerken lanet gelir başına. Yusuf'un aklı karışmıştı ama aşkın verdiği çılgınlık aklından daha güçlüydü. Yine de denerim. Ne yapmam gerek? Bekir amca Yusuf'a ritüelin ayrıntılarını anlattı. Gülcan'ın bir eşyasına ihtiyacı vardı. Tercihen saçından birkaç tel. Sonra dolunay gecesinde mezarlıkta belirli duaları okuması, kırmızı güllerle bir muska hazırlaması gerekiyordu. Ama unutma oğlum diye uyardı yaşlı adam. Bu dua Arapça. Bir harfini bile yanlış telaffuz edersen büyü ters teper. Cinler senin niyetini değiştirir, bambaşka şeyler yaparlar. Yusuf titrek elleriyle Arapça duayı bir kağıda yazdı. Akrabasının evine gidip Gülcan'ın eski eşyalarını aradı. Nihayet akrabasının evinde Gülcan'ın küçükken kullandığı eski bir tarak ve birkaç saç teli buldu. Dolunay gecesi geldiğinde Yusuf mezarlığa gitti. Karanlık, soğuk mezar taşlarının arasında durarak elindeki kağıdı okumaya başladı. Kalbi öylesine hızlı çarpıyordu ki sesi titriyordu. Arapça kelimeleri doğru telaffuz etmeye çalışırken ağzı kurumuş, dili dolaşmıştı. Sonra bir hata yaptı. Küçük ama çok önemli bir hata. Muhabbat, sevgi kelimesini muakibat, ceza olarak okudu. Bu tek hata tüm ritüelin anlamını değiştirdi. O gece mezarlıkta garip rüzgarlar esti. Ağaçlar uğuldadı, eski mezar taşları çatırdadı. Yusuf işini bitirip evine dönerken arkasından gelecek felaketin farkında değildi. Harun ve Gülcan'ın düğünü mahallenin en parlak günlerinden biri oldu. Yusuf kan ağlayarak şahitlik etti. Gelin güzeldi, damat mutluydu, herkes eğleniyordu. Sadece Yusuf köşede oturmuş kalbindeki acıyı gizlemeye çalışıyordu. İlk aylarda her şey normaldi. Hatta Yusuf büyünün hiç işe yaramadığını düşünüyordu. Gülcan mutluydu, Harun'u seviyordu. İkisi çok iyi anlaşıyorlardı. Yusuf ise her geçen gün daha çok yalnızlaşıyor, içine kapanıyordu. 9 ay sonra Harun bir müjde verdi. Yusuf kardeşim, baba oluyorum. Küçük Zeynep doğduğunda aile daha da mutlu oldu. Bebek sağlıklı ve güzeldi, tıpkı annesi gibi. Yusuf bu mutluluğu izlerken içi yanıyordu. İstediği hayat gözlerinin önünde başkası tarafından yaşanıyordu. Ama o sırada evde garip şeyler olmaya başlamıştı. Küçük şeyler önce, eşyalar yerlerinden çıkıyor, kapılar kendiliğinden açılıyor, geceleri ayak sesleri duyuluyordu. Aile bunları evin eskiliğine yoruyordu. İlk ciddi olay Zeynep 6 aylıkken yaşandı. Gece yarısı bebeğin odasından gelen sesler Gülcan'ı uyandırdı.
Koşarak gittiğinde bebeğin beşiğinin başında duran karanlık bir silüet gördü. Işığı açtığında kimse yoktu ama bebeğin yanakları kıpkırmızıydı, sanki ateşler içindeymiş gibi. "Harun, Harun, gel çabuk." Harun koşarak geldiğinde sadece ağlayan bebeği ve telaş içindeki karısını buldu. Biri vardı burada. Bebeğin başında biri duruyordu. Kim olabilir ki? Kapılar kilitli, pencerelerde. O gece doktor çağırdılar. Ama bebekte hiçbir sorun bulamadılar. Sadece yüksek ateşi vardı ve nedeni belli değildi. Ertesi gün Yusuf geldiğinde olanları ona da anlattılar. Yusuf içten içe bir korku duydu. Acaba büyüsü işe yaramış mıydı? Ama neden böyle garip şeyler oluyordu? Haftalar geçtikçe olaylar daha da garip hale geldi. Gece yarılarında evin içinde ayak sesleri duyuluyor, kapılar gıcırdıyor, dolaplarda sesler çıkıyordu. Gülcan artık geceleri uyuyamıyordu. Bir gece banyodan çıkarken aynada kendi yüzü değil, yabancı bir erkek yüzü gördü. Çığlık atarak Harun'u çağırdı ama Harun geldiğinde aynada normal yansıması vardı. "Canım, yorgunsun, hayal görüyorsun." "Hayır Harun, gördüğümü biliyorum. O adam, o adam bizim evde." Başka bir gece mutfak duvarında Arapça yazılar belirdi. Kömür karası harflerle yazılmış anlaşılmaz cümleler. Harun, sabah gördüğünde şaşırıp kaldı. Bu nasıl olabilir? Dün akşam bu yazılar yoktu. Gülcan artık çok korkuyordu. Bebeği de etkilenmeye başlamıştı. Küçük Zeynep geceleri sürekli ağlıyor, sanki görünmeyen birinden korkuyormuş gibi havaya bakıp çığlık atıyordu. Zeynep 2 yaşına gelip konuşmaya başladığında söyledikleri aileyi iyice korkuttu. Odada tek başına oynarken görünmeyen biriyle konuşuyor, gülüyor, bazen de ağlıyordu. "Zeynep, kiminle konuşuyorsun canım?" "Dayı ile. Dayı oyun oynuyor benle." "Hangi dayı? Burada dayı yok ki." "Şurada, köşede duran dayı. Siyah elbiseli dayı." Gülcan ve Harun bahsettiği köşeye baktıklarında kimseyi göremiyorlardı ama Zeynep mutlu mutlu orada birine bakıyor, konuşuyordu. Bir gün Zeynep daha da korkunç bir şey söyledi. "Anne, siyah dayı sana kızgın. Sen onun sevdiği kadınmışsın ama başkasıyla evlenmişsin. O da intikam alacakmış." Gülcan'ın tüyleri ürperdi. 2 yaşındaki bir çocuk böyle şeyleri nereden biliyordu? Olaylar had safhaya geldiğinde Yusuf artık dayanamadı. Her gece rüyalarında cinler görüyor, mezarlıkta yaptığı ritüeli hatırlıyordu. Vicdan azabı onu kemiriyordu. Bir akşam Harunların evine gitti. Gülcan ve Harun çok bitkin görünüyorlardı. Yusuf, "Kardeşim, şu evdeki gariplikleri sen de görüyor musun?" "Evet, görüyorum. Ne yapalım bilmiyoruz. İmam çağırdık, dua okudu ama fayda etmiyor. Hatta daha da kötüleşiyor." Yusuf o an itiraf etmeye karar verdi. Artık bu sırrı taşıyamıyordu. "Harun, Gülcan, size itiraf etmem gereken bir şey var." İkisi de merakla ona baktı. "Bu olanların nedeni benim." "Nasıl yani?" Ben Ben Gülcan'a yıllardır aşıktım. Sizin evleneceğinizi öğrenince dayanamadım. Büyü yaptım. Harun şaşkınlıkla ona baktı. Sen ne dedin? Büyücüye gittim. Bana bir kitap verdi, Gülcan'ı bana aşık etmek için büyü yaptım. Ama galiba bir şeyler ters gitti. Gülcan dehşetle geri çekildi. Sen bize büyü mü yaptın? Evet ama amacım size zarar vermek değildi. Sadece Gülcan'ın beni sevmesini istiyordum. O an evin bütün kapıları birden çarptı. Işıklar söndü, sonra tekrar yandı. Duvarlardan korkunç sesler gelmeye başladı. Gülcan, Yusuf'un itirafından sonra evi altüst etti. Eski eşyaları, dolapları, çekmeceleri tek tek aradı. Nihayet yatak odasının köşesindeki eski sandıkta saklanmış bir şey buldu. Kurumuş kırmızı güllerle sarılmış, içinde Arapça yazılar bulunan küçük bir bez parçası, muska. "Bu da ne?" diye sordu Harun. Gülcan muskayı gösterdi. "Galiba Yusuf'un yaptığı büyü bu." O anda odanın sıcaklığı birden düştü. Nefesleri buhar olmaya başladı. Duvarlarda yeni Arapça yazılar belirdi. Bu sefer daha büyük ve daha korkunç. Küçük Zeynep ağlamaya başladı. "Anne, kötü dayılar geldi. Çok kötü dayılar." Yusuf titreyerek muskaya baktı. Bu Bekir amcanın verdiği muska. Bekir amca mı? O üfürükçü mü? Evet. O bana büyüyü öğretti ama galiba bir şeyler yanlış gitti. O sırada evin bütün camları çatlamaya başladı. Dışarıdan korkunç rüzgar sesleri geliyordu. Üçü birlikte gecenin karanlığında Bekir amcanın evine koştular. Yaşlı adam onları kapıda karşıladı sanki bekliyormuş gibi. "Geldiniz demek. Biliyordum bugünün geleceğini. Bekir amca, ne oluyor bize? Yusuf ne yaptı?" Yaşlı adam içeri aldı onları. Mum ışığında yüzü daha da korkunç görünüyordu. "Oğlum," dedi Yusuf'a dönerek. "Sana o gece ne demiştim? Dikkatli ol demiştim. Yanlış yaparsan büyü ters teper demiştim." "Evet ama ben dikkat ettim." "Hayır etmedin. Sen muhabbat yerine muakibat okudun. Sevgi büyüsü değil, ceza büyüsü yaptın." "Ne demek bu?" "Demek ki cinler senin yanlış telaffuzunu fırsat bildiler. Onlar sevgi değil, intikam dolu bir anlaşma yaptılar seninle." Gülcan korkuyla sordu. "Ne tür bir anlaşma?" Bekir amca eski kitabını açtı. Sayfalar kendiliğinden çevrildi ve korkunç bir resim ortaya çıktı. Üç figür, bir erkek, bir kadın, bir çocuk, hepsinin etrafında karanlık gölgeler vardı. Cinler senin yanlış duanı şöyle yorumladılar. Bu adam sevdiği kadını alamadığı için bizimle anlaşma yapıyor. Karşılığında o ailenin ruhlarını bizimle paylaşacak. Ne? Harun dehşetle baktı. Yani cinler sizin ruhlarınızı alacaklar. Önce kızınızın, sonra Gülcan'ın, sonra Harun'un, en sonda Yusuf'un. Peki bu anlaşmayı bozmanın yolu yok mu? Diye sordu Gülcan. Bekir amca başını salladı. Var ama çok zor. Cinlerle yapılan anlaşmaları bozmak kolay değil. Ne yapmamız gerek? Öncelikle o muskayı yakmanız lazım. Ama dikkat edin, cinler buna izin vermeyecek. Size saldıracaklar. Başka? Sonra Yusuf'un samimi bir şekilde tövbe etmesi lazım. Sadece pişmanlık değil, gerçek tövbe. Yaptığının ne kadar yanlış olduğunu anlaması gerek.
Ondan sonra en zorlu kısmı o. Ailenin Yusuf'u affetmesi lazım. Gönülden, içtenlikle. Çünkü bu anlaşma nefret üzerine kurulu. Sevgi ve bağışlama olursa anlaşma bozulur. Yusuf gözyaşları içinde söylendi. Ben ne yaptım böyle? Hepinizi felakete sürükledim. Harun arkadaşına baktı. Yıllarca beraber büyüdükleri, kardeş gibi oldukları o dostuna. Yusuf, sen bizim kardeşimizsin. Hata yaptın ama biz seni affediyoruz. Gülcan da başını salladı. Ben de seni affediyorum Yusuf. Ama artık bu işi bitirmeliyiz. Eve döndüklerinde durumun daha da kötüleştiğini gördüler. Bütün odalar buz gibi soğuktu, duvarlar çatlaklar doluydu. Tavandan damla damla kan benzeri bir sıvı damlıyordu. Küçük Zeynep beşiğinde çığlık çığlığa ağlıyordu. Etrafında uçan karanlık gölgeler vardı. "Çabuk, muskayı yakmalıyız," dedi Bekir amca. Yusuf muskayı aldı ve ocağa doğru yürüdü. Ama o anda görünmeyen eller onu geri çekti. Muska elinden fırladı, karşı köşeye uçtu. "Yaklaştırmıyorlar," diye bağırdı. O sırada odada sesler duyulmaya başladı. Korkunç, boğuk sesler. Bu anlaşma bozulamaz. Ruhlar bizimdir. Çocuk önce bizimdir. Gülcan çocuğuna koştu ama beşik sanki donmuş gibiydi. Kımıldatamıyordu. Zeynep, Zeynep'im. Sesler devam etti. Yanlış dua eden bu adam bizimle anlaşma yaptı. Geri döndürülemez. Bekir amca elindeki kitaptan dualar okumaya başladı. Ama cinler buna çok kızıyorlardı. Ev sallanmaya başladı, eşyalar havada uçuşmaya başladı. "Dayanın," diye bağırdı yaşlı adam. "Muskayı yakmak zorundayız." Harun ve Yusuf birlikte muskaya doğru ilerlemeye çalıştılar ama görünmez güçler onları geri itiyordu. Her adımda daha da zorlaşıyordu. Gülcan, beşiğe ulaşmaya çalışırken duvara çarparak düştü. Ağzından kan gelmeye başladı. Gülcan! Harun karısına koştu. O sırada bir ses duyuldu. Çok tanıdık bir ses. Zeynep konuşuyordu ama sesi normal değildi. Çok daha derin ve korkunçtu. Anlaşma yapıldı. Bozulamaz. İlk ben gideceğim. Sonra anne. Sonra baba. En son amca. 2 yaşındaki çocuk böyle konuşuyordu. Zeynep. Gülcan ağlayarak bağırdı. Yusuf durumun ne kadar vahim olduğunu anlayınca bir karar verdi. Tüm bunların sorumlusu oydu. Çözümü de o bulmalıydı. Bekir amca diye bağırdı. Başka yol yok mu? Ben kendi canımı versem ne demek istiyorsun? Anlaşma benimle yapıldı. Benim canımı alsınlar. Ailenin canını bıraksınlar. Bekir amca düşündü. Olabilir. Ama emin misin? Geri dönüşü olmaz. Eminim. Benim yüzümden böyle oldular. Ben öleyim, onlar yaşasın. O sırada cinlerin sesi duyuldu. Kabul ama önce anlaşmanın gereğini yapalım. Çocuk bizimdir. Hayır, Yusuf bağırdı. Anlaşmayı değiştiriyoruz. Çocuk yerine beni alın. Sesler biraz durdu. Sonra neden kabul edelim? Çünkü ben daha değerliyim. Ben bu büyüyü yapan adam. Asıl suçlu benim. Çocuk masum. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra kabul ama şartımız var. Nedir?
Sen önce bu aileden affını istemelisin. Sonra kendi rızanla bizimle gelmelisin. Zorla değil, isteyerek. Yusuf, Harun ve Gülcan'ın karşısına diz çöktü. Gözyaşları sel gibi akıyordu. Harun kardeşim, Gülcan, beni affedebilir misiniz? Biliyorum çok kötü bir şey yaptım. Sizi tehlikeye attım. Çocuğunuzu tehlikeye attım. Ama artık bunun bedelini ödeyeceğim. Harun arkadaşının ellerini tuttu. Yusuf, sen bizim kardeşimizsin. Tabii ki affediyoruz seni. Ama sen ölmeyeceksin. Hayır. Harun, bu böyle olmalı. Ben bu ailenin mutluluğunu çaldım. Şimdi kendi canımla ödeyeceğim. Gülcan da dizlerinin üzerine çöktü. Yusuf, ben de seni affediyorum. Ama lütfen ölme. Başka bir yol bulalım. Yok Gülcan, bu tek yol. O sırada odanın atmosferi değişmeye başladı. Soğukluk azaldı, korkunç sesler kesildi. Küçük Zeynep normal sesinde ağlamaya başladı. Cinlerin sesi duyuldu. Affedildin. Anlaşma değişiyor ama yine de gelmeli. Bekir amca araya girdi. Bekleyin. Evet, sevgi ve affedilme gücü güçlü ama anlaşma vardı. O anlaşma yanlış telaffuz yüzünden oldu. Gerçek niyet sevgi idi, ceza değil. Affedilme olduysa anlaşma bozulmalı. Uzun bir sessizlik oldu. Cinler birbirleriyle konuşuyormuş gibiydi. Sonunda cinlerin lideri konuştu. Doğru söylüyorsun yaşlı adam. Yanlış telaffuz vardı. Gerçek niyet sevgiydi ve tam affedilme oldu. O halde anlaşma bozuluyor mu? Evet. Ama bir şart daha var. Nedir? Bu adam bir daha böyle şeyler yapmayacağına söz vermeli ve sevdiği kadının mutluluğunu kabul etmeli. Yusuf başını kaldırdı. Söz veriyorum. Bir daha böyle şeyler yapmayacağım ve Gülcan'ın mutluluğunu kabul ediyorum. O Harun'u seviyor, ben de onların mutluluğunu istiyorum. Samimi misin? Evet, çok samimiyim. Yaptığım şey çok yanlıştı. Sevgi zorla olmaz. Gerçek sevgi sevdiğin kişinin mutluluğunu istemektir. O anda evin içindeki bütün kötü enerji kaybolmaya başladı. Duvarlardan Arapça yazılar silindi, çatlaklar kapandı, sıcaklık normale döndü. Küçük Zeynep artık normal sesinde konuşuyordu. Anne, kötü dayılar gitti mi? Gülcan koşarak kızını kucağına aldı. Evet canım, gittiler. Artık gelmeyecekler. Yusuf bu sefer hiçbir engelle karşılaşmadan muskayı aldı ve ocağa attı. Kurumuş güller ve bez parçası alev alev yanmaya başladı. Yanarken odada güzel bir koku yayıldı. Sanki cennetten gelen bir esinti gibiydi. Muska tamamen yanıp kül olduğunda Bekir amca son duasını okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu evden kötü ruhlar çıksın, iyi ruhlar girsin. Bu aileye huzur ve bereket gelsin. Amin. Amin dediler hep birlikte. O geceden sonra evde hiçbir garip olay yaşanmadı. Kapılar kendiliğinden açılmıyor, sesler duyulmuyor, yazılar belirmiyordu. Küçük Zeynep de artık hayali arkadaşlarından bahsetmiyordu. Ertesi günlerde Yusuf çok değişmişti. Yıllardır taşıdığı sessiz aşkın ve kıskançlığın ağırlığından kurtulmuştu. Artık Harun ve Gülcan'ın mutluluğunu görünce üzülmüyor, seviniyordu. Bir akşam üçü birlikte otururken Yusuf konuştu.
Biliyorsunuz, ben yıllarca yanlış bir şey peşinde koştum. Gülcan'ı seviyordum ama bu sevgi değildi aslında. Bu bencillikti. Gerçek sevgi karşı tarafın mutluluğunu istemektir. Gülcan gülümsedi. Yusuf, sen iyi bir insansın. Sadece yanlış yolda ilerlemiştin. Harun da ekledi. Kardeşim, geçmişi geçmişte bırakalım. Bundan sonra hep birlikte mutlu olalım. Haklısın. Ben de artık kendi hayatımı kurmak istiyorum. Belki evlenirim, çocuk sahibi olurum. İnşallah kardeşim, sana da güzel bir eş nasip olur. Aradan 2 yıl geçti. Yusuf komşu mahalleden Ayşe adında güzel bir kızla evlendi. Bu sefer hiçbir büyü yapmadı, hiçbir hileye başvurmadı. Sadece dürüst davrandı, kalbini açtı ve karşılık buldu. Ayşe Yusuf'u olduğu gibi kabul etti. Geçmişini biliyordu ama önemli olan bugünü ve geleceğiydi. Harun ve Gülcan'ın da ikinci çocukları oldu. Bu sefer bir erkek. Küçük Mehmet sağlıklı ve mutlu bir çocuktu. Zeynep artık 4 yaşındaydı ve o korkunç geceleri hiç hatırlamıyordu. 2. Aile yan yana yaşamaya devam etti ama artık aralarında hiçbir gizli nefret, kıskançlık ya da büyü yoktu. Sadece kardeşlik, dostluk ve sevgi vardı. Bekir amca o olaydan sonra büyücülüğü bırakmaya karar verdi. Elindeki kitapları yaktı, muskalarını imha etti. Oğlum, demişti Yusuf'a. Ben yıllarca insanlara yardım ettiğimi sanıyordum. Ama aslında zarar veriyormuşum. Büyü, sihir, bunların hiçbiri iyi şeyler değil. Gerçek çözüm sabır, dua ve Allah'a güvenmektir. Yaşlı adam son yıllarını namaz kılıp Kur'an okuyarak geçirdi. Vefat ettiğinde cenazesine bütün mahalle katıldı. Herkes onu iyi hatırlarla anıyordu çünkü o son dönemde çok değişmişti. Yıllar geçti. Zeynep artık 10 yaşında akıllı ve güzel bir kız olmuştu. Mehmet ise 6 yaşındaydı. Babası Harun'a çok benziyordu. Yusuf ve Ayşe'nin de bir oğulları olmuştu. Ahmet. Üç çocuk birlikte büyüyor, oynuyor, aynı okula gidiyorlardı. Bir gün Zeynep annesine sordu. Anne, neden bazen kötü rüyalar görüyorum? Sanki eskiden korkunç şeyler yaşamışım gibi. Gülcan kızını kucağına aldı. Canım, bazen insan geçmişte yaşadığı zor şeyleri rüyalarında görür. Ama artık her şey geçti. Sen güvendesin. Gerçekten mi? Gerçekten. Biz seni çok seviyoruz ve seni koruyoruz. Zeynep rahatladı. Aslında o korkunç günleri tam hatırlamıyordu ama bilinçaltında izler kalmıştı. Harun artık kasabada küçük bir işletme kurmuştu. Yusuf da ona ortak olmuş, birlikte çalışıyorlardı. İş iyi gidiyor, aileler rahat yaşıyordu. Gülcan evde çocuklarla ilgilenirken aynı zamanda dikiş dikip para kazanıyordu. Ayşe de ona yardım ediyor. İki kadın çok iyi anlaşıyordu. Akşamları iki aile birlikte yemek yiyor, çocuklar bahçede oynuyor, büyükler sohbet ediyordu. Kimse o korkunç günleri konuşmuyordu artık. Geçmiş, geçmişte kalmıştı. Ama bazen özellikle dolunay gecelerinde Yusuf o günleri hatırlıyor ve pişmanlık duyuyordu.
Ne kadar aptalca bir şey yaptığını, sevdiği insanları nasıl tehlikeye attığını düşünüyor ve tövbe ediyordu. Aradan 10 yıl daha geçti. Çocuklar büyümüş, gençlik çağına girmişlerdi. Zeynep artık çok güzel bir genç kız olmuştu. Ona talip olanlar vardı. Bir gün mahallede genç bir delikanlı bize geldi. Zeynep'e aşık olmuş ama kız onu beğenmiyordu. Delikanlı çaresizlik içinde Yusuf'a geldi. Yusuf abi, ne yapayım? Zeynep'i çok seviyorum ama o beni beğenmiyor. Sen tecrübeli bir adamsın, bir tavsiye ver. Yusuf o anı fırsat bilip genç adama hayat dersi verdi. Oğlum, oğlum beni iyi dinle. Sevgi zorla olmaz. Bir kızı seviyorsan onun mutluluğunu istersin. O seni sevmiyorsa zorlamaya çalışmazsın. Ama çok seviyorum onu. Ben de bir zamanlar birini çok sevmiştim. O başkasıyla evlendi diye çok üzüldüm. Hatta çok yanlış şeyler yaptım. Ne gibi? Büyü yaptırdım. Ama sonucu korkunç oldu. Az kalsın sevdiğim insanları kaybedecektim. Genç adam şaşırdı. Büyü mü? Gerçekten işe yarar mı? Yarar ama çok tehlikeli ve sonuçta gerçek mutluluk getirmez. Ben sana tavsiye ediyorum. O kızı sev ama zorla elde etmeye çalışma. Kendi hayatını yaşa, başka birini bul. Allah sana uygun olan birini nasip eder. O sohbetten sonra Yusuf'un aklına çok şey geldi. Acaba mahalledeki başka gençler de böyle yanlış yollara başvuruyor muydu? Böyle tehlikeli işlere bulaşan başkaları var mıydı? Bekir amca ölmüştü ama onun yerine başkaları gelmiş olabilirdi. Büyücülük, sihir, cin çağırma, bu işler hiç bitmiyordu. Yusuf bir akşam Harun'la konuştu. Kardeşim, sen hiç düşündün mü bizim yaşadıklarımızı başkaları da yaşıyor olabilir. Ne demek istiyorsun? Büyü, sihir. Bu işler devam ediyor. Gençler bunlara başvuruyor. Haklısın. Peki ne yapabiliriz? Belki kendi hikayemizi anlatabiliriz. İnsanları uyarabiliriz. Harun düşündü. Zor olur çünkü insanlar bize inanmayabilir. Ayrıca geçmişi deşmek de zor. Ama gerekli. Başkaları bizim yaşadıklarımızı yaşamasın. Yıllar sonra Yusuf yaşlandığında torunları ona gelir, hikayeler anlatmasını isterdi. O da onlara ders niteliğinde hikayeler anlatırdı. Dede, bize korku hikayesi anlat. Korku hikayesi mi? Size gerçek bir hikaye anlatayım o zaman. Ama korkutucu değil, ibret verici. Ve Yusuf torunlarına kendi yaşadıklarını anlatırdı. Tabii ki çok ayrıntıya girmez, çocukların anlayabileceği şekilde özetlerdi. Bir zamanlar bir adam varmış. Bu adam bir kızı çok severmiş ama o kız başkasıyla evlenmiş. Adam çok üzülmüş ve yanlış yollara başvurmuş. Büyücüye gitmiş, büyü yaptırmış. Ama bu büyü ters tepmiş ve sevdiği insanları tehlikeye atmış. En sonunda sevginin zorla olmayacağını anlamış ve herkesten özür dilemiş. Onlar da onu affetmiş ve herkes mutlu olmuş.
Peki dede, bu hikayenin ahlakı ne? Ahlakı şu: sevgi zorla olmaz. Birini seviyorsan onun mutluluğunu istersin. Büyü, sihir gibi şeylere asla başvurmazsın. Allah'a güvenir, sabır gösterirsin. Bu hikaye aslında sadece bir korku hikayesi değildi. İnsanın içindeki karanlık duygular hakkında bir dersti. Kıskançlık, bencillik, sahip olma arzusu, bunların insanı nasıl yanlış yollara sürüklediğini gösteriyordu. Yusuf'un yaşadıkları belki de gerçekten cinlerle olan değil, kendi vicdanıyla olan savaştı. Büyü belki de gerçekten işe yaramamıştı ama onun suçluluk duygusu, kendini ve sevdiklerini cezalandırma isteği sanki gerçek cinler gibi evlerini sarmıştı. Ya da belki de gerçekten cinler vardı. Bu hikayeyi dinleyenin yorumuna kalmıştı. Önemli olan sonunda sevginin, affetmenin ve samimi tövbenin galip gelmesiydi. Karanlık duygular ne kadar güçlü olursa olsun gerçek sevgi daha güçlüydü. Yusuf vefat ettiğinde cenazesine çok kişi katıldı. Harun ağlayarak arkadaşını uğurladı. Gülcan da gözyaşları içindeydi. O gerçekten değişmişti, dedi Gülcan cenaze sonrası. Yaptığı hatayı anlayıp tövbe etmişti. Allah rahmet eylesin. Evet, dedi Harun. O bizim kardeşimizdi. Hata yapmıştı ama sonunda doğru yolu bulmuştu. Zeynep artık orta yaşlı bir kadın olmuştu. Çocukluğundaki o korkunç olayları hala tam hatırlamıyordu. Ama Yusuf amcayı çok severdi. O bize çok şey öğretti, dedi. Sevginin ne demek olduğunu, affetmenin gücünü. Yusuf'un mezarına sadece şu yazıldı: Sevdiği insanların mutluluğunu isteyen adam burada yatar. Bu, onun son yıllarda öğrendiği en büyük ders olmuştu. Gerçek sevgi, karşılık beklemeden sadece sevdiğin kişinin mutlu olmasını istemekti. Bu hikaye, günümüzde hala geçerliliğini koruyan bir ders içerir. Sevgi zorla olmaz, büyü ve sihir gibi yollar sadece felakete götürür, gerçek mutluluk sabır, tövbe ve içten affetmede bulunur. Konya'nın o küçük mahallesinde bu hikaye hala anlatılır. Genç insanlar yanlış yollara sapmasın diye, büyük insanlar çocuklarına nasihat etsin diye ve hikayeyi dinleyenler şunu öğrenir. En büyük cin insanın kendi nefsidir. En büyük büyü kalbindeki kötü duygulardır. En güçlü ilaç ise sevgi, sabır ve samimi tövbedir. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.